Mutfağımdan herkese selamlar. Kanalıma, mutfağıma yeniden hoş geldiniz. Bugün sizlere süt, yumurta, yoğurt kullanmadan sadece su ve maya ile pamuk gibi olan, kabarmalara doymayan muhteşem bir pişi tarifi hazırladım. İster kahvaltıya, isterseniz çay saatlerine hazırlayın. Buyurun hemen tarife geçelim. Dolu dolu bir yemek kaşığı toz şekerine ihtiyacımız var. Bir paket içerisine kuru maya bırakıyorum. 200 milim bardak ölçüsüyle 2 su bardağı ılık suya ihtiyacımız var. Kabımın içerisine toparlamış olduğum malzemeleri güzelce karıştırıyorum. Ardından kontrollü bir şekilde un ilavesine geçiyoruz. Unu kontrollü bir şekilde ilave etmeye özen gösterin. Biraz un ilavesi yaptıktan sonra içerisine bir tatlı kaşığı tuz ilave ediyoruz. 5,5-6 su bardağı arasında un ölçüsü değişiklik gösterecektir. O yüzden unu tek seferde boca etmeyin. Yavaş yavaş ilave ederekten kulak memesi kıvamında yumuşacık bir hamur yoğurmaya özen gösterin. Yoğurmuş olduğumuz hamurun üzerini kapatıyoruz ve hamurumuzu mayalanmaya bırakıyoruz. Yarım saat 45 dakika kadar mayalanmış olması yeterli olacaktır. Hamurumuz yeteri kadar mayalandıktan sonra kabın içerisinde hamurumu bir tur yoğuruyorum. Gazını alıyorum. Gazını almaya özen gösterin. Daha sonrasında tezgahın üzerine bolca un serpiyorum. Yoğurmuş olduğum hamuru tezgahın üzerine alıyorum. Merdane yardımıyla hamurumuzu açıyoruz. Dilerseniz oklava da kullanabilirsiniz. Pişi hamuru ne çok ince açılır ne de çok kalın olur. Özellikle inceliğini, kalınlığını sizlere göstermek istedim. Bu boyutlarda açarsanız, bu boyutlarda inceliği olursa çok çok daha güzel olur. Açmış olduğumuz hamuru iki eşit parçaya ayırıyoruz. Bir kısmını sade, bir kısmını da susamlı olarak hazırlayacağız. Simit lezzetinde muhteşem oluyor. Özellikle susamlısı, mutlaka bu şekilde yapmanızı tavsiye ediyorum. 5-6 yemek kaşığı kadar süte ihtiyacımız var. Yumurta fırçasıyla sütü her tarafına sürüyorum. Sürmüş olduğumuz süt sayesinde üzerine bırakmış olduğumuz susamlar dökülmeyecek. Videomu buraya kadar izlediyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Birbirinden güzel tariflerim var. Mutlaka göz gezdirmenizi tavsiye ederim. Bolca susam serptikten sonra elimle susamları bastırıyorum. Dilerseniz merdane ile de üzerinden geçebilirsiniz. Ama o esnada hamuru çok fazla inceltmemeye özen gösterin. Ben bu şekilde elimle bastıraraktan susamları üzerine yapıştırıyorum. Denerseniz mutlaka yorumlarınızı bekliyorum. Yapacak olanlara fikir vermiş olursunuz, yorum bırakırsınız. Olumlu ya da olumsuz fark etmez. Yapacak olanları yönlendirirsiniz. Hamurumuzu bu şekilde kesiyoruz. İki hamurun ikisini de aynı şekilde kesiyorum. Kızdırmış olduğum yağın içerisine hamurları atıyorum. İlk etapta sadelerinden başlıyorum. Çünkü susamlı olan hamurla biraz oynadık. Üzerine bastırdık. Diğeri de mayalanmış oldu o esnada. Kızgın yağın içerisinde hamurlarımızı güzel bir şekilde kızartıyoruz.
Anında saniyeler içerisinde hemen kabarmaya başlıyor zaten. Hiç yumurta, süt, yoğurt kullanmanıza gerek yok. Sadece su ve maya ile pişiyi hazırlayabilirsiniz. Eğer ki evde hamur yoğurmak istemezseniz dahi sadece ekmek mayası ile bile, ekmek hamuru ile bile bunu yapabilirsiniz. Şimdi susamlıları göstermek istiyorum sizlere. Susamlı olan kısmını tavaya bırakıyorum ilk etapta. Bu şekilde dağılmasını engelliyoruz. Susamlı olanlar çok lezzetli ve güzel oluyor. Mutlaka bu şekilde yapmanızı tavsiye ederim. Pişinin farklı bir versiyonu. Yaparsanız da yorumlarınızı bekliyorum. Yanında domates, salatalık, peynirle muhteşem bir kahvaltılık oluyor. Dilerseniz çay saatlerine de hazırlayabilirsiniz. Bu şekilde pişilerimizi kızartıyoruz. Videomu buraya kadar izlediyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Birbirinden güzel tariflerim var. Mutlaka göz gezdirmenizi tavsiye ederim. Yapıp denerseniz de mutlaka yorumlarınızı bekliyorum. Yapta yiyelim dediğiniz kişilere videomu atabilirsiniz. Dokusunu özellikle sizlere göstermek istiyorum. Puf puf kabaran, pamuk gibi olan bir pişi oluyor. Kesinlikle dediğim gibi süt, yumurta, yoğurt kullanmanıza gerek yok. Sadece su ve maya ile pamuk gibi bir pişi hazırlayabilirsiniz. Un ölçüsüne dikkat edin. Hamurunuzu güzel bir şekilde yoğurun. Muhteşem bir pişi oluyor. Yaparsanız mutlaka ve mutlaka yorumlarınızı bekliyorum. Şimdi sizlere içini de göstermek istiyorum. Susamlı olanlar simit lezzetinde muhteşem bir lezzet oluyor. İçi de bu şekilde. Yaparsanız yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Kendinize iyi bakın. Yapacak olanlara şimdiden afiyet bal şeker olsun.